Evet arkadaşlar, bugün size neydi adı? Ha, shurtugal modunu tanıtacağız. Evet arkadaşlar, karşınızda Evil Dragon duruyor. Bir dakika. Benim grafikler kötüydü. Ha, şimdi geldi. Evet, Evil Dragon koyduk karşınıza. Yani şeytan.
Eğer ona vurursanız böyle bir şey olur. Size püskürtebildiği kadar alev topu.
Evet, ona saldırdığınız zaman size alev topu fırlatır.
Orada. Hadi fırlat. Çık çık.
Vurmuyorsun şu an.
Ha, eyvah.
Help me.
Oh, her yeri yaktı.
Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar. Evil Dragon budur. Evet, çıkamıyor bizim yaptığımız hapishanenin içinden.
Kafesi o yüzden koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi size diğer şeyleri göstereceğiz.
Var. Çıkar.
Tamam, ben çıkarıyorum ejderhayı. Evet arkadaşlar, şimdi bu ejderha heykel gibi duruyor. Bunu canlandıracağız. Mod böyle. Shurtugal kal yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Bakın canlanmaya başladı bu şimdi. Kafası falan dönecek. Evet. Canlandı. Şimdi bunu büyüteceğiz ve üstüne eğer ile bineceğiz. Şunu yazıyoruz arkadaşlar.
Ya. Öl Evil Dragon.
Shurtugal Lifestage boşluk bırakıp adult yazıyorsunuz arkadaşlar.
Öl.
Lifestage birleşik.
Değişik.
Evet arkadaşlar, oldu.
<laughs> Benim olmadı. Bana da çıktı.
Eğerle biniyoruz şimdi.
Evil Dragon'u serbest çıkartıyorum.
Elle biniyoruz. Evet arkadaşlar, böyle uçuyoruz. Ama biraz zor uçurtmak. Bakın böyle biraz zor. Bir de bu ejderhayı eğittiğiniz için sizi takip ediyor.
Evil Dragon serbest. Evil Dragon'un etkisi.
Ne yaptın Çağlayan?
Evil Dragon
Aa, evet arkadaşım kırmış. Benim arkadaşım kırmış camı.
çıkması için. Hadi çık.
Çıkması için. Bu şeytan ejderha bu sadece bize saldırıyor ya, başka yaptığı bir iş yok bu ejderhanın.
Etrafı cehenneme döndürdü. Etraf cehennem.
Evet arkadaşlar, ben de size bu yaptığımız arenada Ya da bu arenayı boş verelim. Şimdi size şeyin moduna eklediği eşyaları gösterelim. Bu Bright Steel Ore, çağlayan sus.
Evil Dragon'a
Bunları yapıyoruz. Bunu buluyoruz. Bunu kırdığımız zaman Iron ya da Diamond kazmayla veriyor. Bunları veriyor. Bunu bilmiyorum. Bunu veriyor. Bunlar da brickler. Yani mod ekliyor bunları. Bunlar da yumurtalar, değişik renkte ejderhalar. Sonra kılıçlar ekliyor değişik renklerde. Bu damla gibi şeyleri ben de bilmiyorum. Bunlar işte o iron gibi olan şeyden elde ediliyor. Bunlar da ejderhalara giydiriliyor galiba ama giymiyor. Yani beceremiyoruz. Bunlar da eldünariler, hiçbir işe yaramıyorlar. Bu da güçlü bir silah. Ne?
Şey Shurtugal kal yaz. Ne olacak? Ejderha size gelecek. Eyvah geldi.
Evet arkadaşlar. Bize geliyor shurtugal kal yazınca. İkinci defa shurtugal kal yazınca bize geliyor bu ejderha.
Kıvanç bu ejderhayı bana uçamıyor. Uçmuyor.
O kodu ben girdiğim için uçmaz tabi.
Ben ejderhayı koyamıyorum. Video.
Evet arkadaşlar, bu böyle bir mod. Galiba anlatacağımız bir şey kalmadı daha fazla.
Kıvancın ejderi.
Evet, benim ejderham bu. Arkadaşım da benim ejderhamı öldürüyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Başka bir Minecraft bölümü ile tekrar karşılaşacağız. İyi günler.